Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, allah Teala hepimize sabırlar indirsin. Musibetlere karşı direnebilmeyi, ayakta kalabilmeyi hepimize nasip etsin. Özellikle de büyük bir musibet yaşayan kardeşlerimizin kalbine, göğsüne genişlik ihsan etsin. Darlıkların, sıkıntıların altında ezilmekten muhafaza buyursun. Kardeşlerim dünyada ilk felaket olmuyor. Bu felaketleri bizden önceki insanlar da daha ağırıyla, benzeriyle veya biraz daha hafifiyle yaşadılar. Bu musibette asıl yükü ölüp giden kardeşlerimiz çektiler. Allah onlara rahmetler yağdırsın. Ancak geride kalan kardeşlerim şunu bilmelidirler ki yani bir zaman sonra Hayat devam ediyor ve etmelidir de elbette başları dumanlı, gözleri yaşlı şu anda. Böyle olmalı. İnsanız, zayıfız, aciziz ama bu hayat devam edecek kardeşlerim. Korku, stres ve uykusuzluk, endişe, gelecekle ilgili problemler, mevcut problemler, bunların hepsi bir izinleyte aşılır. Yani bir trafik kazası yaşayan insanlarda o esnada üç kişi ölüyor. Geride kalanlar ise hayatlarını devam ettiriyorlar. Şüphesiz acılar da devam ediyor. Ama kardeşlerim ölenle de ölmüyoruz. Ölmek için de uğraşmıyoruz. Doğru olan nedir? Ölenimize vefa gösterip geride kalan hayatımızı düzenli tertipli bir şekilde Yaşamaya çalışmaktır. Bunun için tedavi olmak gerekiyorsa tedavi oluyoruz. Yeniden ev yapmak gerekiyorsa yeniden ev yapıyoruz. Yeniden iş kuruyoruz. Hayat devam edecek. Allah Teala böyle bir düzen kurmuş bu dünyada. İnşaallah ölenlerimizin rahmetle şehadetle buluştuğu bir ölüm olmuştur onların ölümü. Kalanlarımızın da sabırla sebatla devam ettirecekleri hayat. Onlar için biiznillahü teala kazandıkları bir mücadeleye dönüşecektir diye umuyor. Böyle dua ediyoruz. Yani zaman iyi bir ustadır. Zaman iyi bir doktordur. Zaman iyi bir öğretmendir kardeşlerim. Yani dün bir kaza geçiren bugün her şeyi unutmuş, hayattan umudunu kesmiş gibi görüntü verir. Bir hafta sonra o insanın biraz daha kendisine geldiği görülür. Bir ay sonra biraz daha, bir sene sonra tamamen unutmak zorundayız. Aksi takdirde bu hayat çekilmez hale gelir. Değerli kardeşlerim, şüphesiz, hiç şüphem yok ki ateş düştüğü yeri yakıyor. Ama hepimiz söndürmekle yükümlüyüz. Düştüğü yeri de yakmasın diye uğraşmak zorundayız. Biz bu hayata yani zaten tutunmuyorduk. Buranın kalıcı, ebedi, sonsuz, bir daha hiçbir şekilde buradan gitmeyeceğiz gibi bir niyetimiz yoktu. Böyle bir şey düşünmüyorduk. Kimse düşünmüyor. Hiçbir insan böyle düşünmüyor. Devam edeceğiz. Yıkılmayacağız. Dökülmeyeceğiz. Sabredeceğiz. Diyeceğiz ki benim sabrım, direncim, iradem bugünler için lazımdı bana diyeceğiz. Sabır gibi bir nimeti değerlendireceğiz. Direnç gibi bir güç göstereceğiz, göstermeye çalışacağız. Aksi takdirde şeytan ve kendi nefsimiz bizi çökertir. Bittin, tükendin diye inandırır. 10 gün daha hayatımız kaldıysa o 10 günü daha onurlu, daha sağlıklı, daha müreffeh yaşamak için gayret edeceğiz. Bu sebeple hani doktorlar ne tavsiye ediyorsa, doktor kardeşlerimizin görevi çünkü daha dinç ve daha sağlıklı yaşamak için ne gerektiğini tavsiye ediyorlarsa, ona uymayı aynı zamanda dini bir görev olarak kabul edeceğiz. Doktorlar bize bağışıklık sisteminiz güçlü olsun, düzenli uyku yiyin, güzel yemek yiyin, gıda yiyin ve suyunuza dikkat edin. Mesela diyorlarsa hani sağlıklı bağışıklık sistemi güçlü olmak için bunu muhakkak uygulayacağız. Ne yemeye kardeşim yiyecek moral mi var demeyeceğiz. Bu dünya böyle kardeşim birisini gömüyorsun onun arkasından akşam acıkıyorsun. Biraz sonra onu mezarda bırakıp gidip evde uyumak zorundasın. Hayat bu. Ev bulamıyorsan çadırda uyuyorsun. Çadır bulamıyorsan bir ağacın altında uyuyorsun. Yani insansın ötesi yok. Bu gerçeği kabul etmek zorundayız. İnşaallah, inşaallah cennette bulunduğumuzda şimdi ahirete gönderdiğimiz yakınlarımızla buluşup bir daha uykunun olmadığı, açlığın olmadığı, kazaların olmadığı, afetlerin olmadığı bir hayat başlayacak bizim için. O zaman hiç bunları hatırlamayacağız bile. Belki birbirimize hatıra olarak filan depremi hatırlıyor musun filan yangını hatırlıyor musun gibi neşelenmek için konuşmuş olacak üzüntünün olmadığı kahır ve kederin olmadığı diyara gideceğiz Allah'ın izniyle oraya gidelim diye zaten sabrediyoruz gayret ediyoruz çırpınıyoruz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz hepimizin gayesi bu kardeşlerim şeytansa geliyor bize bitti tükendi diyor bitmedi bitmedi hayat devam ediyor 100 sene önce olan olaylarda hayat bitti miydi yani çok değil 2 sene önce ödümüz patlıyor evlerden çıkamıyorduk bulaşıcı salgın hastalık vardı e o zaman hayat devam etti yani ölen öldü kalan kaldı ama Allah katında ölen imanıyla öldüyse ne mutlu ona diyeceğimiz güzel bir ölümle gitti bu sebeple kardeşlerim bela istemiyoruz Allah'tan bela istenmez. Huzur ve afiyet istenir. Huzur ve afiyetimiz bozulur da bir gün bir kaza ile bela ile karşılaşırsak direniriz, ayakta kalmaya çalışırız. Ömrümüzün geri kalan günü bir günde olsa onu ahlakımla, ibadetimle, iffetimle, çoluk çocuğumla geçiririm. Yani bir gün öleceğiz diye hayata küsmenin bir manası yok. Başımıza dert geldi diye oturup matem tutmanın da bir manası yok. Biraz daha gayretli, biraz daha direnelim. Zor da olsa ayakta kalmaya çalışalım. Yani kendimizi, ruhumuzu ve bedenimizi salmayalım. Saldığımız yerde sele kapılırız. Tut, bir dala tutunalım. Yani sel bizi sürüklemesin, düşünce selleri sürüklemesin diye gayret edelim. Mümkünse erkenden işlerimize dönelim ilave işler olsun bir meşguliyetimiz muhakkak bulunsun. Yani çalışamayacak durumda isem veya hiç iş bulamıyorsam akrabalarımızı gezelim. Yani turist gibi gezelim. Oturup da evin penceresinden yıkılmış moloza, enkaza bakacak yerde sağa sola gitmek, farklı arkadaşlarla oturup muhabbet etmek. Böyle bir zamanda belki bir arkadaş grubuyla içeceğimiz bir demlik çay, belki huzurumuzu geri getirecek. Birbirimizin kederine daha fazla tuz, biber dökmek yerine biraz daha huzurlu, afiyetli olmaya çalışalım. Gündemimizi dağıtacak yani bu stresli, kaoslu gündemimizi dağıtmak için neler yapabiliyorsak onu yapmaya çalışalım. Belki bir kısmımız için psikolojik destek gerekecek, sosyolojik destek gerekecek. Elhamdülillah bütün e, ümmet olarak millet olarak seferber olundu. Psikologlarımız da vazife yapmaya çalışıyorlar. Ama unutmuyoruz. Önce de bu dünyada bir yığın afetler olmuştu. O afetten sonra hayat devam etti. Ölenle ölünmüyor. Sadece ölenin acısı hatırlanıyor. Ölene karşı vefa gösterilmesi gerekiyor, bizden önce gitti. Artık bu vefa herkesin inancına, imanına göre e, mezarına sahip çıkmak, e, onun için sadakalar vermek, adını yaşatmak, onun mirası olan çocuklarına, yakınlarına vefalı davranmak... Herkesin imanına, itikadına göre artık bir vefa borcumuz vardır. O vefayı ödeyeceğiz ama hayat devam edecek. Elbette gidip şen şakrak olaylar yaşamayacağız ama hayatı da kesmeyeceğiz bir yerden devam etmeye çalışacağız sürekli aynı şeyleri duyup aynı kötülükleri aynı kötü sanaryoları, ihtimalleri, varsayımları duyup neşemizin dağılmasına gayret edecek şeytana destek olmayacağız değerli kardeşlerim maneviyatımız bu dönemde çok güçlü olmalı yani maneviyat deyince eee sadece namaz kılmak değil söz konusu. Sadece Kur'an okumak değil, zikir yapmak değil. Yani insanın maneviyatı ailesiyle olan ilişkileridir aynı zamanda ile ilişkiler, çocuklarıyla ilişkiler. Bu dönemde Allah bizim canımızı kurtardı. Tekrar yuvamıza kavuştuk. İşte belki bir tanemiz artık yok yuvamızda. Her neyse geri kalan birbirimizle şöyle bir sene hiçbir şeyi tartışmayalım. Yani görme ya bu işte olmamıştı ama oldu say gibi bir takım hak, haklarımızdan ferahat etmeye çalışalım kardeşlerim. Yani özellikle insan bu dönemde eşinden çok şey bekliyor. Eşi de ondan çok şey bekliyor. Çocukları daha anlayışlı olsun istiyor ama çocuk da babam şimdi bana karışmasın istiyor. Esasen herkes birbiriyle beklenti içerisinden, herkes başkasından fedakarlık istiyor. Herkes de haklı. Herkes de haklı. Ama yani biz Dünyanın neresinde yaşarsak yaşayalım böyle bir zor zamanda eşimiz bize bağrını açmıyorsa çocuklarımız bize anlayış göstermiyorsa daha çok çökeriz. Maneviyat dediğimiz asas boyutu bu. Daha fazla çökeriz. Sürekli ölüm daha iyi miydi? Ölsem gitsem kurtulur muydum diye düşünürüz. Bunlar çok yanlış kardeşlerim. Ölsem gitsem diye bir şey yok ölseydim diye bir şey yok. Elhamdülillah yaşıyorum. Yaşadığımın da kıymetini bileceğim. Bu hayatı hem dünyam hem ahiretim için değerlendireceğim diye düşünmek lazım. Doğru olan budur. Eşler olarak birbirimize merhametli olalım. Kazazede kardeşlerimizin akrabaları özellikle anlayışlı olmalıdırlar. Yani onların her çıkışına ses cevap vermek zorunda hissetmemelidirler kendilerini. Yani mesele sadece yardım toplayıp, koli gönderip, battaniye gönderip rahatlatmak meselesi değil. Belki battaniyeden daha çok ısıtacak olan tatlı bir sözdür. Bağrına basmaktır. Buradayım kardeşim. İstediğin zaman telefon edebilirsin diyebilmektir. Yani ben bir kardeşimi örnek vereyim. Yakın bir zamanda sabah aradı özürler diledi. Hocam çok erken aradım dedi. Acil bir soru soracakmış. E, bu olay gece oldu beni niye aramadın dedim. Dedi hocam dedi gece seni niye arayacağım ben dedi. Sabaha bekledim. Yahu kardeşim dedim. Yani çadırda sen soğukta bekliyorsun. Bunun gecesi gündüzün var. Sen beni nasıl aramazsın dedim. Baktım ağlamaya başladı. E ne oldu dedim. Ya dedi bu kadar merhamet göstereceğini zannetmemiştim dedi. E, yani kardeşimiz Belki haklı. Gece aranmaz ama o normal bir durum değil ki. Dünya yıkılmış. Elbette gece de arayacaksın. Yani benim ona o niye aramadın gece değişim hatta tamam dedi problem çözüldü sayılır. Çözülmedi dedim. Yani coştu, duygulandı, memnun oldu. Demek ki tatlı bir söz insanı battaniyeden daha fazla ısıtabiliyor. Yani iyi bir çorbadan daha fazla kulağa giren bir söz mideye kadar inip insanı rahatlatabiliyor. Birbirimizi bu dönemde incitmemeye siyasi farklılıklarımızı, etnik farklılıklarımızı, kültürel farklılıklarımızı birbirimizin problemi yapmamaya çalışacağız kardeşim. Bir vebal olur bu. Herkesin yeteri kadar derdi var zaten. Hesaplaşacaksak bile şu dertlerimiz bir gitsin. Bir serin, rahat nefes alalım. Ondan sonra hesaplaşırız belki diyeceğiz. Ki inşallah da hiçbir hesaplaşmaya gerek kalmadan birbirimize karşı gönül hoşluğuyla tatlı yeni bir hayat başarız. Allahu Teala'nın lütfu ve keremiyle diye dua ediyorum. Manevi olarak ilave bazı şeylere de dikkat edelim. Kardeşlerimiz daha rahat stres atabilmeleri için abdesti dolaşmaya çalışsınlar. Farz değil, vacip değil. Yani Kur'an okumayacaksak, Kur'an'a tutmayacaksak, namaz kılmayacaksak, abdestsiz de olsak olur ama abdest bir manevi temizliktir iç rahatlığıdır. Mümkün olduğu kadar abdesti dolaşmaya çalışsınlar. Soğukta iseler teyemmüm etmeye çalışsınlar. Bu arada nafile namaz kılmak, zaten vakit namazları kılıyoruz elhamdülillah. Camiye gitmek, camide cemaatle namaz kılmak veya cemaat nerede yapılıyorsa, sesli Kur'an okumak, nereyi biliyorsa Kur'an'dan. Mesela hiç Kur'an okumayı bilmeyen birisi, e, Fatiha'yı biliyor, Ayet-el Kürsi'yi biliyor. Çok rahat bir şekilde günde 20 defa Ayet-el Kürsi okursun. Felak-ı Suresini biliyorsun, 30 defa onları okursun. Sesli Kur'an okumak insana ciddi bir şekilde huzur verir, özellikle kardeşlerime kehf suresini ara sıra okumalarını, sesli bir şekilde okumalarını, ailede kimse varsa, çadırda kimse varsa onların da dinlemesini sağlamak, yani bir bereket ve huzur kaynağı olarak inşallah hepimize faydalı olur, kardeşlerim büyük bir sıkıntı yaşadık, doğru hala da sıkıntımız devam ediyor. Bu da doğru. Bunlar aşılacak Allah'ın izniyle. Nuh'un gemisinde 6 ay bekleyenler de sonra kupkuru bir dünyaya geldiler. Yani okyanusun ortasında 6 ay beklediler. Neticede gemide ne varsa onu yiyorlardı. O kadar ne kadar vardı işte. Hayvanlar da ondan yiyordu. Ama 6 ay sonra kuru dünyaya gelindi. Elhamdülillah Nuh aleyhisselamın tufanından da büyük bir bela yaşamadık biz. Biiznillahü Teala bu tufan bitecek, bu acı bitecek. Tekrar huzurlu günlerimiz, çocuklarımızla, evlerimize, oturduğumuz yuvalarımıza yerleşeceğiz Allah'ın izniyle. Gidenlerimize rahmetler göndereceğiz, dualar göndereceğiz. Hayırlı nesiller olmaya, arkalarından devam eden hayırlı kimseler olmaya çalışacağız. Biiznillahü Teala Allah'ın lütfu ve keremiyle. Biz de daha kaliteli, daha huzurlu hayat yaşarız. Yani umutsuzluğun bir anlamı yok bu dünya kesinlikle umutsuzların yaşayacağı dünya değildir. Yahu aklını al, başına al aklını bak bu da olayları görmüyor musun dememeliyiz. Evet görüyorum olaylar ama diyorum ya Nuh'un tufanı daha fenaydı. Nuh'un tufanından sonra karaya çıktılar, ziraat yaptılar, evler kurdular. Yeniden evler kuruldu hep. Biiznillahü Teala biz de kurtuluruz, kurtulacağız Allah'ın izniyle. Bizim evlerimizin prefabrik veya yerleşik evlerimizin yapılmasından önce içlerimizin huzurla dolması lazım. Kendi elimizle stresimizi dışarı kusmamız lazım. Çünkü bu stres varken ev yapılsa da bize yemek de gelse, çorba da gelse rahat edemeyiz. Mümkün olduğu kadar zikir yapmakta fayda var kardeşlerim. Tesbih elimizde olması lazım değil. Allahu salli ala Muhammedin ve ala, ala Muhammed. Bir saat yüz defa bunu söyleriz. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bir iki saat sonra bundan yüz defa söyleriz. Allahu Ekber deriz. Sübhanallah deriz. Elhamdülillah deriz. Fatiha suresi okuruz. İhlas suresi okuruz. La ilahe illallahul azimul halim. La ilahe illallahul rabbul arşil azim. La ilahe illallahul rabbul semavati, rabbul ağlı ve rabbul arşil kerim diye çok güzel bir tesbih var. Bu iç açmaya faydalı olur. Yani zikirler yapalım. Allahu Teala'nın herhangi bir şekilde bizi ihmal etmeyeceğini bilelim. Yani Allahu Ekber sadece bir enkaz altından bir çocuk çıkarılırken veya bir insan çıkarılırken söyleyen bir slogan değil. Enkazın üstünde yaşarken de Allahu Ekber demeyi becermek zorundayız. Kardeşlerim Rabbimden niyazım odur ki bütün kardeşlerimize huzur ve afiyetler indirsin. Selametler indirsin. Onlara da bize de yeni daha güzel basiretli, ahlaklı, güvenli bir hayat nasip etsin. Huzuruna da mümin olarak giden kulları arasına bizi katsın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.